Arkadaşlar, herkese merhaba. Bizi çok heyecanlandıran bir video ile karşınızdayız. Yunanistan'ı minivanımız ile gezmeye devam ediyoruz. Bu bölümde lokallerin ısrarlı tavsiyeleri üzerine Elafonisos adasına geçiyoruz. Burası lokallerin Milos ya da Santorini yerine tercih ettiği çok daha bakir bir ada. Anakaraya çok yakın, feribotla yaklaşık on dakika sürüyor. Elafonisos adasının Türkçe adı Paşa Adası bu arada. Lokal tavsiyelerine karşı bir zaafımız var. Diğer videolarımızda da sıkça dile getiriyoruz bu tavsiyeleri. Burası bakir bir ada. Gerçekten çok bakir bir ada. Bir tane kasabası var. Buranın plajları çok iyi. Buraya plajları için geldik. Elafonisos'a geçmek için Punto kasabasına gelmeniz gerekiyor. Punto'ya varınca acaba bu gece burada konaklayıp ertesi gün mü adaya geçsek diye düşündük. Ama biz tez canlıyız biraz. Bir gece daha bekleyemedik. Hadi bakalım feribota doğru gidiyoruz dedik. Punto'yu da çok sevdik. Küçük bir kasaba ve çok sakin haliyle. Bu gördüğünüz adacık var ya, burası Pavlopetri. Dünyanın en eski batık şehri. Sığ sularda suyun üç dört metre altında yer alıyor. Sokaklar, binalar, mezarlıklar, mezar odaları gibi düzenli bir şehir yerleşimini barındırıyor aslında. Dalgasız bir günde ve güneş tepedeyken yüzülmesi tavsiye ediliyor. Bölge sığ olduğundan şnorkel ve paletle bile gezilebilir. Su altı tabelaları olduğu için rotanızı rahatlıkla planlayabiliyorsunuz yüzerken. Biz geç bir saatte geldiğimiz için bunu dönüşe bıraktık ama dönüşte de deniz çok dalgalıydı ve hava çok rüzgarlıydı. Burayı bir daha ziyaret etmek için bir sebebimiz olmuş oldu yani.
Ticket for the island.
Ticket inside the ship.
Feribot sefer sıklığı yaz sezonunda her otuz dakikada bir oluyor. Saat sabah yedi ile akşam on iki arası. Önceden rezervasyon yaptırmanıza gerek yok. Adaya geçtiğimizde gün batmış olacak mı? Harika şeyler göreceğimizi düşünüyorum. Çünkü plajları müthiş, deniz tertemiz ve deniz şu an buradan başlıyor temizliği. Mükemmel görünüyor ya bu, değil mi tertemiz ya?
Sanki hiçbir şey yokmuş gibi, değil mi?
Evet. Ufak bir iskele var zaten. Adaya gidişlerin ücretini de vapura binince öğreneceğiz. Ne kadar?
on yedi euro. on yedi euro.
Aslında geçiş sırasında sular çok berrak olduğu için karetta karetaları görebilirsiniz ama maalesef bize denk gelmedi.
Vay anasını ya. Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum ya.
Ben de öyle.
Arkadaşlar, Elafonisos'a gitmeye karar verirseniz eğer sizden bir şey isteyebilir miyim? Feribot saatinizi gün batımına denk getirir misiniz lütfen? Bunu sizin için istiyorum. Ben bu gün batımını gözlerim dolu dolu izledim. Ve sizin de bu güzel anda olmanızı istiyorum. Yunanistan'daki her günümüzde gün batımlarına şahit oluyoruz. Ama bu gün batımını unutamıyoruz niyeyse.
Ve nihayet sonunda sanki saatler sürmüş gibi feribot adaya varıyoruz. Hava bir tık kararmaya başladı ve acilen kalacak yer bulmamız lazım. Nedense bu işi gün batımından sonrasına bırakmak beni biraz strese sokuyor. Neyse ki ada o kadar huzurlu ki insan ister istemez rahatlıyor aslında. Bu arada Katonisi plajına varıyoruz. Burası aslında tam kamp atmalık. Bugün burada uyuyacağız. Şu kamp cezaları olmasa Yunanistan'da harika olacaktı ama neyse. Hemen arabayı park edip etrafı keşfetmeye koyuluyoruz. Şu gün batımının geride bıraktığı renklere bakın. Harika değil mi? Resmen şükür moment şu an. Kanada'da lakabı Egeli olan Serhat suya atlamadan rahat edebilir mi?
Nasıl su?
Çok iyi.
Harika diyorsun.
Muhteşem su. Güzel yüzdük. Yüzdüm.
Evet, ilk gecemiz adada harika geçti. İlk sabahımızdan herkese günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Hepinize günaydın arkadaşlar. Bugün Katonisi plajındayız. Dün akşam buraya geldik. Burada arka tarafta konakladık biliyorsunuz. Kimsecikler yoktu ve burada yıldızlar inanılmaz büyük görünüyor. Harika bir görüntü vardı. Bugün sabah suya girdik tabii ki. Şimdi GoPro'muzu birazcık temizledik. Su altı çekimleri yapmak için. Ya su harika görünüyor. Burası bakir bir ada. Gerçekten çok bakir bir ada. Bir tane kasabası var. Diğer yerler böyle birkaç tane evden oluşan köyler. Buranın plajları çok iyi. Buraya plajları için geldik.
Evet, ben de sizi bekliyordum arkadaşlar. Alıyorum Meltem'den kamerayı. Şimdi beraber su altına girip bu güzel denizin altındaki balıkları göreceğiz ve neler varmış beraber bakalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz Meltemciğim.
Elafonisos Adası deniziyle sizi büyüleyecek. Bundan emin olabilirsiniz. Zaten biz Yunanistan'da hiç kötü bir plaja denk gelmedik.
Bir şey mi anlatacaksın Meltem bize?
Evet, burayla ilgili bir şey anlatacağım aslında. Burayla ilgili bir efsane var. Nesilden nesile aktarılıyor ve Osmanlı ile alakası olan bir efsane. Bu kilise bin sekiz yüz doksan beş yılında inşa edilmiş ve eski Bizans tapınağının kalıntılarından faydalanılarak yapılmış. Buranın Kara Ali Paşa ile ilgili bir hikayesi var. bin sekiz yüz yirmi bir yirmi iki yılları arasında Kara Ali Paşa Yunan devrimi sırasında Osmanlı donanmasının kaptanıymış. Elafonisos adası o dönemde Mebeis Faraklı Hüseyin Bey adlı bir Osmanlı beyine aitmiş. Hüseyin Bey'in izniyle bu kilise ve çevresindeki araziler Kara Ali Bey'e verilmiş. Ve bu adam da bu bölgeye vergi toplamak için geldiğinde kilisenin içine atla girmiş ve demiş ki burayı ahır yapalım. Ahır olacağını emretmiş daha doğrusu. Ancak bu emri verir vermez attan düşmüş ve kilisenin içinde öldüğü söyleniyor. Böyle bir efsane varmış. O yüzden bu kiliseye gelip görmek istedim. Bu arada gün batımı için falan çok güzel bir nokta. Yollar biraz bozuk. O yüzden arabayı geride bıraktık. Öncelikle bir yürüyelim, keşif yapalım dedik. Ne oluyor ne bitiyor buralarda. Ama yollar çok kötü gerçekten. Düzgün yere kadar geldik. Kötü yol başladığı an artık akıllandık, bırakıyoruz arabayı. Şehir merkezindeki su bile ya.
Feribotlar falan geliyor. Şuradan suya bak. Bu kadar temiz olabilir mi ya?
Burası şehir merkezi. Yanlış anlaşılma olmasın.
Downtown yani.
Evet, downtown. Elafonisos downtown. Kahvaltıya geldik. Maalesef karşı kıyılarda yangın görünüyor. Bir on dakika falan önce gördüğümüzde çok daha ufaktı. Biraz genişlemiş gibi sanki alanı. Arkadaşlar kahvaltı yaptığımız yeri gördünüz. Lezzetliydi. Bir şey demiyorum. Kahve.
Börek de büyüktü bu arada.
Ya bence börek normaldi.
Gerçi doğru. Her yerde böyle porsiyonlar böyle.
Normaldi. O parçanın tamamını vermiş olsaydı tamam. Büyük derdim yani.
Ay.
on beş euro ödedik arkadaşlar.
Bir kahve, bir çay, bir, bir buçuk litre su ve bir porsiyon börek.
Normalde bunu anakarada değil adanın içinde de bunu normalde taş çatlasan on euro ödersin.
on euro. on euro max. Aynen.
Çünkü böreğin dilimi her yerde iki buçuk üç euro.
Aynen.
Ve hiçbir yerde fiyat yazmıyor. E biz de her yerdeki gibidir diye düşündük yani. Zaten adada da hep topu dört tane kahvaltıcı var. Ücreti ödedikten sonra gördük yorumları. Çok pahalı yazmış herkes. Şimdi yolda giderken başka bir yeri gördük. Oradan bir tane sandviç aldık, tavuklu sandviç. Ve iki litre su, beş euro ödedik. Vancouver Island.
Evet.
Hatırlıyor musun yürüdüğümüz yolu?
Kerpi diye bir mekan var. Kerpi Beach de var arkadaşlar eğer yanınızda şemsiyeniz yoksa. Ama bizim var yani, biz her yere şemsiyeyle gittiğimiz için yollar çok ilginç. Burada da aslında Patara vibe'ı var. Kum tepeleri var ufak ufak. Google Maps bizi nereye götürdü az önce ya? Gerçekten. Şu en öndeki yataklı şeyler elli euro arkadaşlar. Second line yani ikinci sıradakiler de kırk euro. Yani harcama limiti vesaire gibi şeyler var mı Türkiye'deki gibi bilmiyoruz. Ama şuraya gelir gelmez fark ettiğimiz ilk şey hiç müzik yok. Dalga sesi ve rüzgar sesiyle tatilinizin keyfini çıkarıyorsunuz. Buraya kurulalım dedik. Vay, bu ne?
Kumu falan harika bu arada.
Evet, kum çok güzel, su da aşırı iyi.
Evet.
Simos plajına geldik. Simos plajı adanın en güzel plajı. Yunanistan'da yüzdüğümüz en iyi deniz bu arada. Bizim suya girdiğimiz noktada kumlar altına kalmış kayalıklar vardı. Tatam.
Harika.
Neyse ki tüm plaj böyle değil.
Buradan sonrasında birazcık kayalar var. O yüzden şurada birazcık oturdum. Gözlüğü takıp bakacağım.
Şu an hiç e, oturuyor gibi değilsin bu şey, denizin içinde oturuyor gibi değilsin.
Nasıl?
Dışarıda oturuyor gibisin. Ben gözlüksüz de görebiliyorum. Burada sivri bir kayaya bastım ve sivri kısım ayağıma battı. Bir hafta yürüyemedim neredeyse. Şaka değil yani.
Çok mu acıyor? Göster bakayım ayağını.
Ayağımdaki deri koptu yani, koptu. Yaranın içine hep kum girdi, lanet olsun böyle şey. Bu balık arkadaş da benden kopanları yemeye geldi herhalde. <laughs> Peşimizde dolanıyor.
Beğendin mi suyu?
Harika!
<laughs>
Hayatımda yüzdüğüm en iyi su. Bu yani, başka hiçbir şey demiyorum. Vay, bu ne? Arkadaşlar su havuz gibi muhteşem ötesi. Elafonisos tam bu noktada kalbimizi çaldı ve Yunanistan'daki favori noktamızda ikinci sıraya yükseldi. Arkadaşlar Serhat hala yüzüyor. Yaklaşık iki saattir yüzüyoruz. Bu benim hayatımda yüzdüğüm en iyi deniz ki Yunanistan'ın en iyi plajları, başka adalarda vesaire.
Bence söylenecek her şey söylenmiş. Çok iyi su. Best. Yani Halkidiki ile kapışır. Hatta geçer bence.
Ne diyorsun ya? Halkidiki hiçbir şey ya bunun yanında. Evet.
Orası cam gibi ama akıntı var ve hafif taşlık.
Ve soğuk.
Ve soğuk. Burada akıntı yok. Cam gibi su.
Biz akşam yemeğine geldik. Şehir merkezindeyiz. Çok tatlı bir kasaba burası. Zaten gündüz de göstermiştik. Artık euro mu yiyeceğiz bugün?
Euro yiyoruz artık.
Ya çok istiyoruz artık. Karnım nasıl gurulduyor var ya. Az yiyoruz. Bayağı azalttık e, öğünleri.
Neden?
Çünkü e, kilosal.
Kilosal ve parasal mı? <laughs>
Kilosal ve parasal tabii ki ama daha çok kilosal çünkü artık şişmeye başladık yani. Çok güzel kokuyor değil mi?
Evet. Çok güzel kokuyor. You're welcome.
Şu taraftan bir yerden gün batacak.
Bir şey.
Güzel görünebilir. Buraya geldik işte. Bakınız. Caciki üç buçuk. İşte budur yani.
Burası uygun bir yer, evet. We are gonna get two chicken gyro.
With all the ingredients.
Tzatziki onion tomato.
Tzatziki. Okay, I will uh, put it here.
So it doesn't come with tzatziki?
No, it comes with sauce.
What sauce?
I think mustard sauce.
What do you recommend?
It's be it's better with sauce. The chicken is better with with sauce.
Okay, I'll get with mine with sauce.
For me with tzatziki please.
With tzatziki, okay.
Chicken gyro ev yapımıymış. Çok şanslıyız.
Mekanımızı da bulduk. Ben sabah kahvaltıda da gyro yiyeceğim bundan sonra.
Evet. Olur. Buraya geliriz direkt.
Mis gibi abi. Protein var, soğan var, domates var.
Lezzetli de.
Lezzetli de. Daha ne olsun.
Harika.
Köpüklü mü seviyorsun sen, köpüksüz mü?
Ne fark etmez.
Biraz ufakmış bu ya.
Açım. Belki yersin bir tane daha. Bakacağım, belki Paşabahçe falan da çıkar.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Yaz temizliği. Biraz daha artık onları toparlıyoruz. Bu arada dün akşam kaldığımız yere geri geldik. Bu akşam da burada kalacağız. Dün gün batımını kaçırmıştık. Yani tam kızıldı yani her yer. Şimdi de o kızıllığı bekliyoruz. Tavuk döner dürüm yedik biliyorsunuz. Sonra bize bir de dediler ki sanki biz hiç bilmiyormuşuz gibi. Lokmades yer misiniz dediler. Biz de dedik ki what is that? Üzerine de çikolata dökmüşler. Güzeldi bu arada. Yeni pişirmişlerdi. Bir de lokma yedik güzel çikolatalı. Genel olarak güzel bir e, akşam yemeği oldu bizim için. Hava kararmadan önce son hazırlıklarımızı yapıyoruz. Güneşi batırıp biz de güneşle beraber dinlenmeye çekileceğiz.
Güzel bir gün batımının ardından hemen ertesi gün oldu. Hemen hemen her gün gün doğumuna şahit olmak çok keyif veriyor bize. Saat sabah beş çeyrek suları burada şu an ve çok güzel. Ve tabii ki yine Simos plajına geçiyoruz. Günaydın herkese. Şu an o Simos plajının dün birleşimine yakın yerdeydik. Küçük Simos'taydık. Bugün Büyük Simos'tayız. Hatta Büyük Simos'un sonuna geldik. Çünkü arabayı direkt yukarıya park ettik. Buranın her yerinde su çok güzel. Bu Simos Beach'in büyük tarafı çocuk aileler için daha uygun sanırım. Çünkü daha sığ, sığydı su.
Sağ evet.
Yani çok fazla yürüdük yüzebilmek için. Ee, diğer taraf çok iyi derinleşiyor. Yani orası tam idealdi ve harikaydı. Küçük Simos'a geldik, dünkü yere. Su altında peşimizden ayrılmayan, etrafımızda yüzen balıklar vardı. Bize biraz özel hissettirdiler açıkçası. Bunu göstermek istedik size. Evet, güzel bir duş aldık. Güzel bir kahvaltı yaptık. Şimdi adadan ayrılma vakti. E, hava çok sıcak ve maalesef orman yangınları başlamış Yunanistan'ın güneylerinde. Özellikle rotamızın üzerinde birkaç yerde vardı. Bizim rotamız gerçekten önemli değil. Önemli olan doğa kesinlikle. Videoyu beğendiyseniz lütfen like'a basın. Lütfen kanalımıza abone olun. Lütfen bildirimleri açın. Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Yunanistan'ı karış karış gezmeye devam ediyoruz ve aslında Yunanistan'ın ilginç bir yüzünü göstermeye devam ediyoruz sizlere. Biz burayı keşfetmekten çok keyif alıyoruz. Umarız siz de bizimle birlikte keyif alıyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz dostlar. Araba kullanıyoruz.
Bir sonraki videoda birlikte olacağız. Bay bay.